Tamamlamış olduğumuz aracımız 2019 model Honda Civic aracımıza start-stop sistemimizi montajını yaptık. Birlikte kontrol edelim. Bir kere bastığımızda aksesuar bölümümüz gelir. İkinci bastığımızda tam kontak. Kapatıp fren pedalına basıp bir kere bastığımızda aracımız sistemsel orijinal bir şekilde çalışmaktadır. En ufak arıza lambası yanmaz. İstenildiği zaman orijinal sisteme çevirebiliriz. Tekrar fren pedalına basıp arabamızı istop ediyorum. Dışarıdan diğer hatları da kontrol edelim birlikte. Kumanda elimde. Sistemimiz şifrematik ve üst düzey güvenliklidir. Kumanda elimde, uzaklaşıyorum. Aynalarımı kapatacak, açık olan camlarımı kapatacak. Fakat biz kapatmadık şu anda. Evet, aynalarımız kapattı. Arabama çalıştırma sinyalini gönderiyorum. Sinyalimizi gönderdik. Aracımız çalışmaktadır. Aracımızın yanına yanaşmadığım sürece 15 dakika sonra otomatik olarak sistem kendini kapatacaktır. Tekrar uzaktan stop ediyorum. Kapılarım kilitli. Yanına geldim, otomatik olarak kapılar açılacaktır. Kapılarım açıldı. Aynı şekilde bagaj açmasını da aktif hale getirdik sistemimizin.